Sayın üyelerimiz, değerli basın mensupları, sayın misafirler. 10 Ağustos 2014 Pazar günü yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimleri sonuçlanmıştır. 12 yılı aşkındır süredir ülkemizi yöneten anlayışın sonucu bütün devlet olanaklarını kullanarak seçimi kazanmıştır. Seçimlere katılan adaylar eşit ortamda yarışamamıştır. Bu durum halkımızın gerçek tercihini yansıtmamıştır. Demokrasilerde esas olan yurttaşların oylarını kullanmalıdır. Katılımın %73 olması, yani bir başka ifadeyle seçmenlerin %27'sinin sandığa gelmemiş olması başka bir açmazdır. Seçim sonrası bazı kesimler tarafından CHP Genel Başkanı hemşerimizi siyasette yeni bir çağır açan, demokrasiyi işçileştirmiş, bütün yurttaşlarımızı kucaklayan ve ülkemizin içinde bulunduğu kaotik durumdan işsizliğe, yoksulluğun ortadan kaldırılmasından demokratik eğitim sistemine kadar her konuda bizlerin sönen umutlarımızı adeta yeniden alevlendiren Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı girişilen operasyonu şiddetle ve esefle kınıyoruz. Biz biliyoruz ki Dersim dağlarından çıkan yiğit, mert ve dürüst siyasetçi Sayın Kılıçdaroğlu bu dalgayı bertaraf edecektir. Bu anlamda siyasete getirdiği yeni demokratik anlayış başta olmak üzere bizlere verdiği güven, getirdiği parti içi demokrasi gelecek umutlarımızı tazelemiştir. Başta Latin Amerika ve gelişmiş ülkelerde sol, sosyalist ve demokratik güçler uzun süren çabalar sonunda ülkelerinde iktidara gelmiş ve sol siyasal anlayışları ve tarihsel misyonlarını başarıyla uyguladıklarına tanıklık etmekteyiz. Önümüzdeki günlerde ülkemizde bir sol sosyal demokratik iktidarla yönetileceğine, halkımızın işsizlik ve yolsuzluğu yeneceğine olan inancımız tamdır. Daha demokratik bir yönetim anlayışı, hukuken egemen kılınması, çağdaş eğitim sisteminin kurulması, var olan ülkemiz sorunlarının ortadan kaldırılması için Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na olan güvenimiz tamdır. Bunun için Sayın Kılıçdaroğlu'na desteklemeye devam edeceğimize kamuoyuna saygıyla sunarız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Siz de bir iki kelime konuşmak isterseniz yoksa.
Biz kaçıyoruz. Siz sohbete devam edeceksiniz herhalde.
Tabii ki. Normalde.